Evet Süleyman Hocam, kalp damar cerrahisinin ve bizim mesleğimizin bu yapay zeka ile mücadelesi nasıl evrilecek? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi ben kıdemli bir doktor olarak önce şunu söyleyeyim. Bizim hocalarımız bize ne derdi? Fizik muayene esas.
Evet.
Apandisit tanısında fizik muayene en önemli şey. Hatta daha sonra tomografi çıktı. Tomografiyle işte apandisit tanısı konuyordu. Tabii o zaman eski hocalarımız bize kızardı. Tomografiyle apandisit tanısı koyuyorsunuz, aslında şunun tanısı şöyledir böyledir vesaire anlatılırdı. O zaman tomografinin çok sıkça kullanılması falan yeriliyordu.
Evet.
Ama gel gelelim ki şimdi tomografi dediğin şey zaten hemen inip iki dakikada çek dedin. Hemen hemen her yerde olan bir tetkik oldu.
Gerçekten öyle.
Arkasından M R geldi. Sonra anjiyolar çok daha pratik, çok daha hızlı yapılır oldu. Sonra tabii bunların okunabilirliği açığa çıktı. Şimdi öyle M R'lar çekiliyor ki, o kadar net ki, o kadar detaylı ki. Tabii şey çok detaylı çektiğin zaman çok da detaylı yorumlaman gerekiyor. Tabii bu zaman içerisinde sağlık profesyonel, yani biz doktorlar, radyoloji teknisyenleri, radyologlar vesaireler her şeyi çok güzel okur hale geldik.
Evet.
Ama okuması da bu sefer uzun sürüyor. Tetkikler çok hani sıradanlaştı. Milyonlarca tetkiğin içinde kalıyorsun. E bunları nasıl yorumlayacağız? O zaman burada günümüzde tekrar açığa çıkan, biraz daha ilerleyen yapay zeka işleri çıktı değil mi? Nasıl bir insanın yüzünü anında tanıyan, her şeyi anında tanıyan, bütün görselleri anında tanıyan yapay zeka varsa, e bir akciğer filminde gösterdiğin zaman bütün varyasyonlarıyla tanıyabilen bir yapay zekanın akciğer filminde okuması da mantıklı geliyor.
Çok.
Beni biraz ürkütüyor ama sen ne dersin?
Vallahi yakın zamanda Amerika'da birçok üniversitede çalışma yapılmış. İnsanlara okutmuşlar M R ve tomografi raporlarını, bir de yapay zekaya okutmuşlar. Yapay zeka yüzde doksan sekiz doğru tanı koymuş. İnsanlar yüzde seksen doğru tanı koymuş. Yani insan radyologlar. Dolayısıyla çoğu yerde şu anda yapay zeka radyoloji doktorları çalışmaya başlamış. Dermatoloji de öyle biliyorsun. Geçenlerde iki tane üniversitede yirmi dört saat hizmet veren Android dermatoloji yapay zeka bağlantılı doktor çalışıyor. Görsele dayandığı için dermatoloji genelde. Onlarda da yine yapay zekanın doğru tanı oranı yüzde doksan altıda, insan doktorların doğru tanı oranı yüzde doksanda kalmış. Yani şimdiden birkaç branşta ezip geçmiş durumda belki de.
Tabii buradaki mesele bir de şu, bu dijital format. Ben hatırlıyorum bir zamanlar fotoğrafçılıkla uğraşırdım. İşte biz medium formatlar çekerdik, large formatlar. Onları slaytlara basar, slaytlarla gösterirdik. Sonra dijital back'ler çıktı. Yani çektiğin her görüntü dijital olarak çok yüksek pikselle medyaya aktarılır oldu. Bizim şu anda da yaptığımız her türlü radyolojik görüntü bir dijital sistem içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla yapay zeka da bunu dijital ortamda üretilmiş bir görüntüyü dijital olarak çok güzel tarayabiliyor.
Evet.
E tabii ki senin gözünden kaçabilecek şeyi o piksel piksel tarayabiliyor. Ama burada önemli olan yazılım, yani hangi varyasyonların olabileceğinin ona aktarılması. Bu şuna benziyor. ChatGPT'de ne kadar çok soru sorarsan sana o kadar çok zengin cevap veriyor değil mi?
Evet.
Hani sanki öğrenebilirmiş gibi. Çok soru sorulduğunda çok bilgi var. Ona göre hazır cevapları verebiliyor. Radyolojik tetkiklerde de bu bu şekilde yorumlanabilir ama geçen gün bir arkadaşım söylemişti. Bir dolu bardak şarap fotoğrafını gösteremiyor. Çünkü şarap fotoğrafları hep yarım bardak çekilmiş. Yani ya da içecek bardağı yarım bardak kadar konmuş ve yayınlanmış. Tam dolu bardak resmi olmadığı için hiç onu söyleyemiyor mesela. O nedenle eğer sen bir insanda yedi böbrek, hani olmaz da yedi böbrek olma olasılığını yazılıma yüklemezsen o yedi tane böbrek olduğunda yedisini sayamayabilir gibi. Ama öğrenebilir yapay zeka geliştiği zaman, yani varyete, varyasyonlar, olasılıklar üzerine yürüdüğü zaman işin rengi değişebilir.
Evet, evet. Öğrenebilir.
Ama bu bir evrim sonuçta. O da evriliyor yani.
Evet. Biliyorsun Hipokrat çok büyük bir laf etmiş vaktiyle. Hekimlikte kalbe dokunan sonsuza kadar lanetlenecektir demiş ve kendi <laughs> döneminde hiç kimsenin kalbe dokunmasına izin vermemiş.
bin dokuz yüz ya Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı arasında temel kural kalbe dikiş atılamaz.
Evet, kalbe hiç atamaz diye tıbbi kural vardır.
Atılamaz. Var.
Yani yapay zeka da böyle evrilirse yandık.
E şimdi E, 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 tabii şeyleri hatırlamıyor muyuz? E, Cooley'in yaptığı deneysel ameliyatlar, ilk Blalock-Taussig ameliyatı yani şant ameliyatı, bunlar bir evet evet yani bu dediğimiz ameliyatlar bin dokuz yüz ellilerde, yani şöyle çok eskiler değil yani.
Ki arada elli yıl içinde neler oldu yani.
Ama ta bin dokuz yüz kırk beş ellilerden iki bine elli yılda neler değişti?
Yapay zekada bu muhtemelen elli yılda değil de beş yılda olacak gibi duruyor.
Muhtemelen evet. Önceki elli yılı beş yılda tamamlayacak diye düşünüyorum ben de. Ama tek korktuğum nokta şu. İnsanoğlunun meyilli olduğu şey tembellik. Yani aslında bunu da icat eden insanoğlu ama sonuçta bizi tembelliğe iter mi? Alışkanlıklarımızdan vazgeçirir mi? Benim hocamın dediği gibi elinde tomografi yokken, kırsaldayken o apandisitin tanısını koyabilme yetisini hala elimizde tutabilecek.
Biz belki de bu tecrübeleri yaşayan son jenerasyon doktorlar olabiliriz yani.
Evet, bu da tartışmaya açık bir konu.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok zevkli bir konuşmaydı.
Dinozor dinozora iyi konuştuk.
<laughs>